Genel anlamda atölyemizde toplam 40 personelimizle beraber bu işi yürütüyoruz. Marangoz, boyahane ve kaynakhane olmak üzere 3 kısımdan oluşuyor. Büyükşehir Belediyesi parklarına ait kamelya türü, piknik masası türü vesaire ihtiyaçlarını burada karşılıyoruz. İlk etapta muhtelif ölçülerde, ebatlarda alınan keresteler burada belli bir süre kurutmaya bırakılıyor. Kurutulan keresteler proje kapsamında, çizilen ölçüler kapsamında makinalarımızdan çeşitli aşamalardan geçilerek montaj aşamasına geliyoruz. Bu atölyemizde de ilgili metal işleri falan yapılıyor. Burada biz parklara ihtiyaç duyduğumuz dikey bahçe, kapı, güvenlik kulübesi falan yapıyoruz. Burada kaynakçı arkadaşlarımız önce aldıkları profilimizi profil kesme makinesiyle kesiyoruz. Ondan sonra profil bükme makinamız var. Orada büktürüp daha sonra kaynak işi yapılıyor. Boyahaneye veriyoruz. Ondan sonra da en son marangozhanede kulübe olarak veya dikey bahçe olarak ürün elde ediyoruz. Amacımız burada en ekonomik şekilde imalat yapıp halkımıza hizmet edebilmek.